Araklı ilçesinde herkesin takdir ve beğenisini kazanan Bağımsız Türkiye Partisi Araklı Belediye Başkan Adayı Mesut Demirtürkoğlu seçim çalışmaları kapsamında ilçede esnaf ziyaretlerinde bulundu.
Razı olsun, sağ olasın, hoş geldin.
Bismillah dedik, başladık çalışmalara.
Allah'ım hayırlı eylesin şimdiden.
Hacı Emre'cim, Allah kolaylık versin.
Allah'ım hayırlı eylesin.
Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.
Eyvallah, sağ olasın. Biz de seni seviyoruz. Canı gönülden destek.
Desteğinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Abi bismillah dedik, başladık çalışmalara.
Çalış bakalım, Allah başarılı günler bakalım.
Desteğinizi bekliyorum. Allah razı olsun.
Sen dereyi su alırsın evvel.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ ol, sağ ol. Allah yolunu açık etsin. Hadi hayırlı olur inşallah. Cesaretine hayranız.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Desteğinizi bekliyoruz.
Yani cesaretine biz hayranız bu gencimizin.
Hocam kolay gelsin.
Mücadelesine devam.
Kolay gelsin. Hayırlı günler. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam başkanım.
Nasılsın güzel insan? İyisin inşallah.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Biliyorsun hocam, Bismillah dedik, başladık çalışmalara.
Ben biliyorum. Aynen.
Desteğinizi de bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun. Seni seviyorum.
Merhabalar. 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 Merhabalar.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin genç belediye başkan adayı Demirtürkoğlu esnaftan büyük ilgi gördü.
Genç kardeşimiz olarak, genç kardeşim dedim. Gençlerin önünü açacağız Allah'ın izniyle her konuda. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Evet.
Hayırlı olsun. Hayır, başladık Bismillah diye kabul.
Hayırlı olsun.
Başkan, Allah kolaylık versin, hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkürler. Bütün kalbimizde senin yanındayız.
Değerli abim. Allah razı olsun abi. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Araklı'da değişim zamanı gelmiştir diyerek ziyaretlerini sürdüren BTP adayı Demirtürkoğlu vatandaşlardan gördüğü ilgiden oldukça memnun olduğunu ifade etti.
Değerli abim be.
Mesut kardeşimi cesaretini tebrik ediyorum. Bu ülkeye cesur insanlar lazım.
Hayat cesurları sever.
Yok, orasını ben de kullandım.
<laughs> Yok estağfurullah abi.
Çok teşekkürler. Sağ olasın.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin Araklı ilçesindeki seçim standını da ziyaret eden Başkan adayı Demirtürkoğlu burada Kadırga TV'ye yaptığı açıklamada Araklı'da değişim zamanı geldiğini söyledi.
Bismillah dedik. Öncelikle başta bize bu cennet vatanı armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün aziz şehitlerimizi, Gazze'de ve Filistin'de şehit olan bütün aziz din kardeşlerimi rahmetle ve minnetle anıyorum. Hepsinin mekanı cennet olsun. <laughs> Ben Bağımsız Türkiye Partisi Araklı Belediye Başkanı adayı Mesut Demirtürkoğlu. Gençlere söz veriyoruz. Gençlerin her türlü önünü açacağız. Durmayacağız, çalışacağız. Destek sizden, modern bir Araklı inşa etmek bizden. Hepinizin desteğini bekliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Araklı'nın en genç belediye başkanı adayım. Belki de Türkiye'de sayılı genç başkan adaylarındayım. Gençlerin önünü açmak istiyoruz. Tabii burada büyüklerimiz hepimizin baş tacı. Onların da ellerinden öpüyoruz. Onların her zaman fikirlerine, görüşlerine saygı duyuyoruz. Onlardan da fikir alacağız. Gençlerimizin önünü açacağız, ufuklarını açacağız. Onları her zaman ön planda tutacağız. İyi yerlere geleceğiz Allah'ın izniyle. Hep beraber onların destekleriyle de büyüklerimizin desteğiyle de. Saygılar sunarım.